Erbay Parti Meclis Üyemiz, Sevgi Kılıç Parti Meclis Üyemiz, Sezgin Kaya Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz. Arkadaşlarımızla birlikte saha çalışmalarımızı etkin, verimli bir şekilde sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, her gittiğimiz yerde bir dokunup bir an ah işitiyoruz. Arkadaşlarımız ziyaret ettikleri her yerde sorunları dinliyorlar ve çözüm önerilerimizi anlatıyorlar. Ben huzurlarınızda kendilerine çok ama çok teşekkür ediyorum. Vatandaşımız artık nerede bu ülkeyi yönetenler, nerede bu iktidarın milletvekilleri, nerede bu bakanlar, benim sorunumu kim çözecek diye feryat ediyor. Evet, bu iktidar on dokuz yılın sonunda kendini saraya çıkarmış ama milletimizi sorunlarıyla baş başa bırakmıştır. Bu iktidar kendisine oy veren milletimize sırtını dönmüştür. Artık milletimiz kimin ne olduğunu görmektedir ve bu karanlık girdaptan bir çıkış yolu aramaktadır. İşte o çıkışın adresi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kaderine terk edilen milletimiz asla ve asla yalnız değildir. Bizim tarihi sorumluluğumuz ülkemizi karanlıktan kurtarıp aydınlığa çıkarmaktır. Değerli arkadaşlar, Rize'de meydana gelen sel felaketi hepimizin içini yaktı. Şu ana kadar altı vatandaşımızı kaybettik, iki vatandaşımızın ise arama çalışmaları devam ediyor. Dün Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla Yüksek Disiplin Kurulu Başkanımız, Artvin Milletvekilimiz Uğur Bayraktutan ve Trabzon Milletvekilimiz Ahmet Kaya ile birlikte bölgeye giderek yerinde incelemelerde bulunduk. Vatandaşımız artık bu acılar bizim kaderimiz mi diye soruyorlar. Son yirmi yılda sadece Rize'de yetmişin üzerinde vatandaşımız sel ve heyelan felaketleri nedeniyle hayatını kaybetti. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Trabzon'umuzu da Giresun'umuzu da etkilemişti ve can kaybına yol açmıştı. Her yıl mutlaka Karadeniz bölgesinde bir ilimiz bu felaketle karşı karşıya kalıyor. Evet, iktidara bir kez daha buradan Trabzon'dan seslenmek istiyoruz. Sel felaketleri bu coğrafyanın kaderi olmaktan çıkarılmalıdır. Bunun tedbirini alacak olan ülkeyi on dokuz yıldır yöneten siyasi iktidardır. Kuru lafla peynir gemisi yürümez. Kağıt üzerinde planlarla bu sorunlar da çözülmez. Artık bir an önce eyleme geçilmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sorunun kalıcı çözümü için atılacak her adımı sonuna kadar destekleriz. Gelin ne gerekiyorsa yapalım ve bu milleti bu acılardan kurtulalım.
Evet, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan bir konuşmasında şöyle demişti. Milletle inatlaşılmaz, millete rağmen iş yapılmaz. Evet, milletle inatlaşmanın sonu hüsrandır. Boğaziçi Üniversitesi'nde Melih Bulu diye bir rektör atadılar. Öğrenciler istemedi, akademisyenler istemedi ama onlar inatlaştılar. Kayyum rektör bu sorun altı ayda çözülür demişti. altı ay dolmadan kendisi gitti, sorun çözüldü. Evet, Sayın Erdoğan, milletle inatlaşılmaz. Ama siz ders çıkarmıyorsunuz. Doğayla inatlaşıyorsunuz. Esnafla, üreticiyle, işçiyle inatlaşıyorsunuz. Şimdi de Kanal İstanbul için inat ediyorsunuz. Milletimiz kuru ekmeğe muhtaç hale gelmişken milletin parasını kanala gömmek istiyorsunuz. Ancak şunu unutmayın. Kanal İstanbul'un sonu da Melih Bulu'nun sonu gibi olacaktır. Ha kayyum rektör, ha Kanal İstanbul. Siyaseten ikisinin de birbirinden farkı yoktur. Değerli arkadaşlar, tüm ülkemizin olduğu gibi Trabzon'umuzun da çok büyük sorunları var. En büyük sorunlardan biri bu iktidarın bir türlü düzelmeyen fındık politikasıdır. Ordu'da söyledik, Giresun'da dile getirdik. Şimdi de Trabzon'da bir kez daha söylüyoruz. Her yıl ne olacak bu fındığın hali demek üreticinin kaderi midir? Sürekli yerli ve milli olmaktan bahsediyorsunuz. Kusura bakmayın. Üreticiyi yabancı şirketlerin insafına terk etmek ne yerliliktir ne de milliliktir. Türkiye'nin ulusal fındık ulusal fındık politikası bir an önce belirlenmeli. Bu sorun milletin gündeminden çıkarılmalıdır. Her yerde söylüyoruz. Bu yıl neredeyse yeni hasat mevsimi gelmiş ama hala taban fiyatla ilgili bir açıklama, bir ifade yok. Trabzon'dan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi üretici bahçeye girmeden fındık fiyatı otuz beş lira olarak açıklanmalıdır. Bir diğer sorun Karadeniz'in birçok ilinde olduğu gibi trafik sorunudur. Bu sorunun çözümünde de tek çare çevre yolunun bir an önce yapılmasıdır. Trabzon altı halkı artık bıkmış, trafik sorunundan dolayı canından bezmiştir. Ordu'da aynı, Giresun'da aynı, Trabzon'da aynı sorun. yirmi birinci yüzyılda yol çilesi çekmek insanımıza reva mıdır? Trabzon aynı zamanda çok önemli bir ticaret merkezidir.
Ancak bu iktidar bu şehrin önünü açmamak için adeta inat ediyor. Ticaretin artırılması için Trabzon limanının etkin kullanılması konusunda talepler mutlaka karşılanmalıdır. Ayrıca Trabzon raylı sistemini Harran Ovası'na bağlamalı ve ticaretinde önü açılmalıdır. Değerli arkadaşlar, bugün kırk kişilik heyetimizle Trabzon'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkemizin dört bir tarafında milletimizle beraberiz. Siyasi iktidarın kaderine terk ettiği halkımızın yanındayız. Nerede bir sorun varsa biz çözüm önerilerimizle oradayız. Sorunlarımız olabilir ama asla umutsuz olmayacağız. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları Cumhuriyeti kurarken umutsuz olmamışsa bizim asla umutsuz olmaya hakkımız yoktur. Bu milletin kaderi yine bu milletin elindedir. Ve bu millet artık bu siyasi iktidarla yollarını ayırmaktadır. Milletimize bir kez daha sesleniyoruz. Sizin hayalleriniz bizim hedeflerimizdir. İlk seçimde inşallah halkımızla birlikte iktidar olacağız. Onlar millete dert oldu. İnşallah biz derman olacağız. Son olarak bir konunun da altını çizmek isterim. Önümüzdeki hafta mübarek Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak şimdiden milletimizin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Hayırlara vesile olsun diyoruz. Tatil için yola çıkacak tüm vatandaşlarımızdan trafik kurallarına uymalarını bekliyor. Kazasız belasız yolculuklar diliyoruz. Bunun yanında vatandaşlarımızdan Covid on dokuz tehdidine karşı rehavete kapılmamalarını ve tedbirleri uymalarını özellikle rica ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Evet. Tamam galiba arkadaşlar.